kardır yağan üstümüze geceden Yağmurlu karanlık bir düşünceden Ormanın uğultusuyla birlikte ve dört nala dümdüz bir mavilikte Kar yağıyor üstümüze inceden Sesin nerede kaldı her günkü sesin unutulmuş güzel şarkılar için bu kar gecesinde uzaktan yoldan rüzgar gibi ta eski anadolu'dan sesin nerede kaldı kar içindesin ne sabahtır bu mavilik ne akşam uyandırmayın beni uyanamam kaybolmuş sevdikleriniz aşkına, Allah aşkına, gök deniz aşkına, yağsın kar üstünüze, buram buram. Buğulandıkça yüzü her aynanın, beyaz dokusunda bu saf rüyanın, göğe uzanır, tek, tenha, yıkamış, sırf unutmak için unutmak ey kış büyük yalnızlığını dünyanın